Bitireceğim tabii. Eğer yargının Türkiye'de siyasallaştığının en billur, en somut örneklerinden biri Ersan Şen Hoca'nın müdahil olduğu Osman Kavala davası. Ersan Hoca'nın avukatlığını yaptığı çarşı grubu kurtuldu. Onları dosyadan ayırdılar. Yani artık orada Ersan Hoca'nın itibarı mı devreye girdi? Ersan Hoca'yı görünce korktular da böyle bir şey mi yaptılar? Bilmiyorum ama çarşı grubunu ayıkladılar. Geriye kaldı bir grup solcu, bir grup Osman Kavala ve bir grup solcu. Nasıl olsa bu memlekette solcuların canına okumak kolay kardeşim. Nasıl olsa bu memlekette solcuların bir sahibi yok. Nasıl olsa bu memlekette solculara kalubeladan beri işkence de hak, cezaevi de hak. Zaten bu memleketin demokratik standartları solcular üzerinden geliştirilmiş. Onlar, onlar dövülmüşler, bağırınca genişlemiş. Onlar içeri atılmış, bağırınca tutukluk süreleri kısalmış.
Evet.
Onlara her şey yok. Şimdi bir grup solcuya getirdiler bir tane Osman Kavala davasında esas hakkında mütalaa. Ya o mütalaa hukuki bir metin midir kardeşim? Diyor ki o mütalada, bak özetleyeceğim. Diyor ki o mütalada, efendim diyor Gezi Parkı'nın eylemlerini yapanlar, Gezi Parkı'nın eylemlerini yapanlar aslında diyor Otpor denilen, o güya Ukrayna'yı da harekete geçiren onlarmış.
Hı.
Otpor denilen Sırp grubuyla daha önce eğitim almışlardır diyor. Eğitim alan bu kişiler, kastettiği de şu, güya Mehmet Ali Alabora ile Otpor'un lideri e, şeyde Ivan Marakoviç midir ne halttır, Mısır'da buluşmuşlar güya. Bu adam ona demiş ki Mehmet Ali, o Memoli, terörist Memoli, Memoli demiş.
Memoli.
Sen Mi Minör adlı oyunu oynayacaksın kardeşim, karınla beraber. Gideceksin Türkiye'de e, Mi Minör oynayacaksın. Türkler bu tiyatrodan etkilenip sokağa dökülecekler.
Evet.
Gezi darbesi olacak. Diyor ki, Seda bitiriyorum. Diyor ki daha önce diyor eğitim almışlardır. Türkiye'de de sokağa insan, insanları kışkırtıp sokağa çıkarmışlardır.
Hı hı.
Ya bu böyle mi oldu? Bu böyle olmadı. Bu neye dayanıyor? Bu iki bin on üç yılındaki Fethullahçı savcı ve polislerin topladığı delillere dayanıyor. Savcı mütalasında diyor ki her ne kadar diyor, her ne kadar, bu da önemli. Her ne kadar sanık yakınları bu delillerin Fethullahçılar tarafından toplandığını iddia etse de savcılığın talimatı gereğince İl Emniyet Müdürlüğü bu delilleri ayıklamıştır ve dosyada yeni baştan ele almıştır. Öyle mi diyorsunuz siz? Hakikaten öyle mi oldu? Söylüyorum. Bu soruşturmanın delillerini toplayan savcı Muammer Aktaş.
Peki İsmail, toparlayalım.
Ya bitiriyorum. Bitiriyorum. Toparlıyorum. Bu, de, bu, bu soruşturmanın delillerini toplayan savcı Muammer Aktaş'tır. Fethullahçı. Şu an firari. Muammer Aktaş'ın siz Gezi Parkı soruşturmasının delillerini ayıklayıp insanları cezalandırıyor musunuz? Hiç hatırınızdan çıkarmayın. Muammer Aktaş'ın bu ülkedeki son soruşturması yirmi beş Aralık soruşturmasıydı. on yedi yirmi beş Aralık'ın yirmi beş Aralık'ında Muammer Aktaş yaptı. Sizin bu mantığınıza göre gün gelir birileri der ki yirmi beş Aralık soruşturması gerçek bir soruşturmasıydı, soruşturmaydı.
Peki.
Araya deliller sokuşturuldu. Biz onları ayıkladık ve şimdi görüyoruz der.
Özellikle eh, sevgili İsmail çok geniş yelpazede konuştu.
Haklı olduğu yerler var, haksız olduğu yerler var. Yani hatalı, haklılık, haksızlık demeyeyim de. Bir defa Türkiye Cumhuriyeti muhakkak hukuk ve demokrasi üzerinden yükselecek. Bunun kaçınılmaz tespitini yapalım. Yani demokrasinin bu ülkede yükselebilmesini istiyorsanız hukuku en iyi şekilde tutmak zorundasınız. Hukuk ile yargı birbirinden farklıdır. Yargı uygulayıcıdır. Hukuk dediğiniz hukukun evrensel ilke ve esasları üzerinden ortaya çıkar. Bunun sayısı dünyada yirmi yedi tanedir. Buna ne kadar yaklaşırsınız, ne kadar uzaklaşırsınız onu bir anayasanız ve kanunlarınız ama daha da önemlisi uygulama gösterir. Benim söylediğim kanunun iyiliği veya yanlışlığı kişi hürriyeti ve güvenliği hakkını koruyan düzenlemelerle ilgiliydi. Yani tutuklama tedbiri, yakalama ve gözaltına alma ile ilgili hala iddia ediyorum Türkiye Cumhuriyeti dünyanın en iyi anayasasına ve en iyi kanununa sahip. Fakat uygulama kötü. Uygulamada standart yok. Bugün benim dinlediğim İsmail Saymaz'ın ve e, Sayın Aslan'ın söylediği husus şu.
Aslı.
Efendim siz bunu söylüyorsunuz ama hiç de öyle cereyan etmiyor.
Evet.
Biz burada hukuk devleti vardır diyemeyiz. E, tamam o zaman kaldıralım anayasanın ikinci maddesinden hukuk devletini de görelim bakalım ne olacağını. Bu da kolay işler mi öyle? Bekara boşanmak kolay ya. Yani hukuk devleti değiliz. Neye göre diyorsun sen? Asla, asla bak şöyle söyleyeyim.
Hocam biz kaldırmadık zaten.
Aynen Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı hata gibi. Siyaseten biz bunu yapmalıyız anayasaya hukuka aykırı olsa bile diyerek anayasanın geçici yirminci maddesinde geriye dönük milletvekili dokunulmazlığını kaldırdığında da iktidarda olan kadar hata yaptın kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuk üzerinden özellikle bırakın yargıya gelmeden hukuk üzerinden en büyük hata yapanlar siyasetçiler.
Hocam ama
Zaten zaten sorun şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde en tepede olan da aşağıya gelmeyin, yargıyı, yargı mensuplarını fethedilecek kaleler gibi görüyorlar. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu da aynı hatalı konuşmayı yapıyor. Gidiyor bir yerde diyor ki biz geldiğimizde Demirtaş'ı bırakacağız, Kavala'yı bırakacağız, bunları iade edeceğiz, bunları affedeceğiz. Sen bunu nasıl dersin kardeşim? Sen yargı mısın? Böyle şey olabilir mi? Yargı senin memurun mu? Yargı iktidarın memuru mu? Yargı mensubu dediğin zaman kuvvetler ayrılığında demen gerekir ki ne pahasına olursa olsun biz gerçekten anayasaya göre, kanuna, kitaba göre bu yargıyı bağımsız ve tarafsız kılacağız.
Ama
Şimdi
E onu diyor hocam.
ahim
ismi bu.
Onu diyor.
kararları var hocam.
Ya bir saniye.
Ahim kararları var ama bu davalarla ilgili.
Şimdi, şimdi bakın şöyle söyleyeyim.
Türkiye Cumhuriyeti'nde kendisine dokundurmayan bir zümre var. Siyaset. Siyasetçiler. Bunlar her şeyi iyi bilirler. Her şeyi en iyi idare edeceklerini zannederler. Kendilerine dokundurmazlar ama başkalarını kullanışlı vasıta gibi görürler. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli sorunu kuvvetler ayrılığında adının olduğu o kuvvetler ayrılığını gerçekte sağlayamamandır. Ve şu anda bakın ben aldım. Diyor ki ya bu çarşı grubu niye ayrıldı diyor. Hocanın acaba diyor şeyi mi, karizması mı orada diyor etkili oldu. Hayır. Çarşıyla ilgili Yargıtay'ın verdiği bozma kararı usulden de esasdan da hatalıydı. Usulden niye hatalıydı? Diğer iki dosya istinaftan bozuldu geldi. Bizim dosyamız Yargıtay'dan geldi kardeşim. Sen yeni bir karar verdiğinde bu dosyayı nereye göndereceksin? Yargıtay'a mı, istinafa mı? Hata. Yapamazsın bunu. Teknik olarak yapamazsın. Beni ayıracaksın ama sokakta, sokakta ve İsmail'de algı şu.
Bir şey ekleyebilir miyim ama? Bir şey ekleyebilir miyim?
Ben biliyorum bak.
Bir dakika İsmail.
O algı var.
Bir dakika.
Madem şimdi ben işte biraz önce kardeşim söyledi dedik hoca konuşamıyorsa ben konuşayım. Konuşayım. Algı şu İsmail'de. Kardeşim çarşı grubunun mensupları solcu değil. Sen nereden biliyorsun olup olmadıklarını? Neye göre değerlendirme yapıyorsun?
Öyle değil hocam. Hayır, hayır öyle değil.
Kimse bak bir şey söyleyeceğim.
Öyle değil.
Türkiye, Türk bir saniye Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'nde şu şu algı yanlış, şu kabul yanlış.
İsmail tanıyor çarşı grubunun mensuplarını, merak etmeyin.
Bütün sıkıntıları solcular çeker. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. O dayak yiyenler biraz önce söylediklerim birçoğu solcu değildi biliyorsun İsmail. O gazeteci dediğin, sokakta dayak yediğini söylediğin insanların birçoğu hem de çoğunluğu sağ, sağ görüşlü, hatta muhafazakar olarak değerlendirilebilecek insanlar. Oradan pay çıkarma. O hata olur. Ve ben şunu söylüyorum size. Şimdi e neyi düzelteceksin?
Düzeltebilir miyim ama?
Neyi düzelteceksin?
Şunu, şunu. Çarşı grubu solcu değil diye ayrıldı demedim.
E öyle ayırıyorsun sen.
Hayır, yanlış anlaşılma var.
Sen öyle dedin. Bak biraz
Evet, öyle
Tam olarak
önce
ayırmadım. Hayır,
ne dedi
biraz
öyle ayırmadım.
İsmail?
önce verdiğin örnek, Kavala üzerinden verdiğin örnekte kardeşim bu Türkiye Cumhuriyeti'nde kim kim ne çekmişse sol görüşlü olanlar çekmiş dedi.
O zaman düzelteyim. Tamam. O zaman düzelteyim.
Bunu söylersen hata yaparsın.
Hocam bir dinleyelim, bir daha, bir daha
Değil, değil.
Bu olmaz.
dinleyelim İsmail.
Hayır, hayır. Hocam, değil, değil, hayır. O dava baştan başa hukuksuzluktur. Yani o dava sadece Osman Kavala haklı.
Bak ona da geleceğim müsaade edersen sıra bende. Ben bir tahammül et. Ben bir konuşayım.
Tamam.
Şimdi
Evet.
Diyeceğim edeceğim ben peki tamam. Ama yani yanlış, çarşı grubu solcu değil o yüzden kurtuldu demedim ben.
bak şöyle söyleyeyim.
Başka bir şey dedim
Değil kardeşim, öyle bir şey yok.
Hayır, o
ama
Öyle
ifadesine açıklık
yanlış ifade etmiş olabilirim.
demedi, öyle demedi.
getirmek istiyor şu anda.
Öyle demedi.
Düzeltmek isterim.
Tamam.
Çarşı grubunun o dosyada olmaması lazım.
Öyle demedim.
Zaten ilişkisi yok, ilgisi yok.
O hiçbirinin olmaması lazım.
O dosyanın, o dosyanın bir araya getirilmesinin sebebini söyleyeyim ben sana madem açık konuşuyoruz her şeyi.
Hiçbirinin olmaması lazım.
Bir, Kavala finansör. Efendim işte o Taksim Dayanışma Grubu organizatör. Çarşı grubunun mensupları da askerler olarak gösterilmeye çalışıldı. Biz bunun farkındaydık. Biz buna girdik zaten. Bizim orada sen keşke gelseydin, savunmaları görseydin derdin ki ya hayır bu hiç de kişisel değil. Ha şunu diyebilirsin bak.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde hakimler ve savcılar rahat mı kardeşim? Hayır değil. Bunu ben biliyorum. Birçoğu can çekişiyor, sıkıntı çekiyor. Bunu biliyoruz. Kolay mı? Bugün o hakimin işi kolay mıydı? Evet, uzaktan söyleyebilirsin. Hukuki işlet. Gereğini yap. Ben şunu söylüyorum. Yapması lazım. Sonuna kadar gitmesi lazım. Sen yarın bir gün iki meseleyle karşı karşıya kalacaksın. Bir, başını yastığa koyduğunda gerçekten adalet dağıttın mı? İki, beş yıl sonra, çok uzun değil, dört yıl sonra o kararları verenleri muhatap alacaklar. Çünkü diğerleri diyecek ki ya kardeşim biz mi verdik kararı? Biz mi talimat verdik? Hayır. Yargı mensubu, bağımsızlığı, tarafsızlığı öyle karar vermişse git bunun hesabını ona sorun diyecek. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde, şu notlarımı da ifade edeceğim. Türkiye Cumhuriyeti'nde esas yozlaşma ve bozulma doğrudur. O sözde Ergenekon balyoz dönemi yargılamalarıyla başlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ne baktığınızda siyasetin etkisi ve baskısı yargı üzerinde daha fazla tahakkümünü hissettirmiştir. Maalesef on beş Temmuz'la birlikte bundan kurtulamadık.